Bir küçücük aslancık varmış. Kırlarda ko ko koşup oynarmış. Kırlarda ko ko koşup oynarmış. Uuu, babası onu çok çok severmiş. Sen benim can can canımsın dermiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte ah vurulmuş. Hasan, oğlum ne oldu?
Aslan Baba öldü.
Şarkı bu oğlum, şarkı.
Sevmiyorum bu şarkıyı. Aslan Baba ölmesin.
Tamam güzel oğlum. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Bir daha söylemeyiz. Hadi yat sen oğlum, uyu.
Hasan. Hasan. Hasan.
Efendim anne, bir şey mi oldu?
Yok bir şey oğlum. İyi misin sen?
Hı, iyiyim, merak etme. Gel.
Hasan, biraz dışarıda bekler misin lütfen? Hadi.
Hadi gel anneciğim.
Buyurun hemşire hanım.
Ben çok üzgünüm. Eşinizin beyin ölümü gerçekleşti.
Ne demek bu?
Artık beyni vücudunu kumanda etmiyor demek. Tüm fonksiyonlarını yitirmiş durumda. Her şeyi makineler yapıyor.
Ne olacak peki şimdi?
Doğal yollarla olacak olanın olmasını bekleyeceğiz.
Ama bu çok uzun da sürebilir, çok kısa da. Yani iki saat sonra da olabilir, iki sene sonra da. Bilemiyoruz. Kalbi dayandığı sürece beklemeye devam edeceğiz.
O benim kırk yıllık kocam. Ben iyi tanıyorum onu. Dirençlidir. O, o iyileşecek biliyorum. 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 Biliyorum.
Anne.
Biliyorum.
Bu aslında artık pek mümkün değil.
Sana iyileşecek diyorum.
Peki.
Çok üzgünüm.
Ah canım benim. Bir tanem. Bir tanecik kocam benim. Sen iyileşene kadar hiç ayrılmayacağım yanından.
Anneciğim, konuşmamız lazım.
Beni yalnız bırak Hasan. Babanla yalnız konuşmak istiyorum.
Peki anne.
Biliyorum. İyileşeceksin. Biliyorum.
Merhaba.
Hı? Merhaba.
Annen nasıl?
Çok kötü. Hala babamın iyileşeceğine inanıyor.
Çok üzgünüm. Bir şeye ihtiyacın olursa, yani yapabileceğim bir şeye, her zaman yanında olduğumu biliyorsun değil mi?
Hı hı. Çok sağ ol.
Hasan, ben babanın yanına gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Yok gelme. Otur sen arkadaşlarınla. Ben babanla biraz yalnız kalmak istiyorum.
Hı hı.
Hasan, çok üzgünüm.
Sağ ol.
Annen, babanın bir daha uyanamayacağını biliyor mu?
Biliyor. Ama bu kabul ediyor demek değil. Annem hala onun iyileşeceği umuduyla yaşıyor. Aslında garip belki ama ben de bazen öyle hissediyorum. Yani orada öyle kanlı canlı yatarken bir daha uyanamayacağını düşünemiyorum.
Hasan, sen bir doktorsun. Beyin ölümünün ne demek olduğunu biliyorsun. Babanın öldüğünü kabullen artık.
Senin bu konuda yorum yapmaya hakkın yok. Hem bu bizi ilgilendirir. Ben sana fikrini sordum mu?
Hasan! Hasan! Hasan dur! Bak, ben gerçekten çok özür dilerim. Düşüncesizlik ettim.
Yok, düşüncesizlik etmedin. Sana kızdım. Çünkü benim kendime söyleyemediğim şeyi sen bana söylüyorsun. Babamın aslında öldüğünü biliyorum. Böyle beklemeye dayanamayacağımızı da biliyorum. Bunun annemi tüketeceğini de biliyorum. Ama bunları ne anneme ne de kendime söyleyemiyorum. İşte sana bu yüzden kızdım. Burada mıydın? Ben de seni arıyordum. Üşürsün burada. Hadi gel içeri girelim ha? Hadi.
İnsanlar evlerine gidiyor. Onları seyrediyorum. Hastaneden çıkıyorlar, arabalarına biniyorlar, evlerine gidiyorlar. Birileri onları karşılıyor. Oturup yemek yiyorlar. Onlardan biri olmak isterdim. Sıradan, hiçbir özelliği olmayan bir gün olsaydı keşke bu da.
Herkes bazen acı çekiyor anne. Bugün evine gidenler de. Kimse dertsiz değil. Sen hep bizim ailenin en güçlüsüydün. Bütün kararları veren, her şeyi göğüsleyen. Hatta sen o kadar güçlüydün ki bizim güçlü olmamıza gerek yoktu.
Öyle konuşma. Sen güçlü bir çocuksun.
Hayır, değilim anne. Sana babamın bir daha geri gelmeyeceğini söylemem gerektiğini biliyorum. Ama bunu söylemeye korkuyorum. Koca adam oldum. Doktor oldum ama senin bana kızmandan korkuyorum.
Hasan... Şey... Baban...
Başınız sağ olsun. Beni bırakıp gittin mi Hulusi? Bunca yıl sonra sana kavuşmuşken bırakıp gittin mi beni? Ah Hulusi! Bana bunu nasıl yaparsın? Ben ne yapacağım şimdi sensiz? Ne yapacağım? Ben dedim, güçlüdür dedim. Savaşacak dedim. İyileşecek dedim.
Bir kulüp var. Babası Ölenler Kulübü. Kulübün içine girene kadar bunun nasıl bir şey olduğunu bilemezsin. Anlamaya çalışabilirsin. Paylaşmaya çalışabilirsin. Ama babanı kaybedinceye kadar anlayamazsın. Babam ben dokuz yaşındayken öldü. Hasan,
Hı?
kulübe katılmak zorunda olduğun için üzgünüm.
Ben her gün burada ölümle yüzleşirken, insanlara yakınlarının öldüğünü söylerken, bu benim başıma hiç gelmez diye düşünüyordum. Şimdi, yani bu çok garip bir duygu. Boşlukta gibiyim. Ve böyle nasıl yaşayacağımı da bilmiyorum.
Öğreneceksin. Zamanla öğreneceksin.
Bütün ölmüşlerimizin ruhu için El Fatiha. Amin.
Allah kabul etsin.
Merhaba. Kusura bakma geciktim. Annem yemek yapmıştı da eve uğrayıp onları aldım.
Sağ ol ya. Niye zahmet ettin?
Ne zahmeti canım. Adet bu.
Hı hı.
Şey, Hünkâr teyze nasıl?
E işte. Nasıl olsun? İçeride geçsene.
Ayla hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Hünkâr teyzeciğim. Ben şimdi mutfağa gidiyorum. Siz hiçbir şey düşünmeyin, tamam mı? Ben hepsini hallederim.
Allah razı olsun Aylacığım senden.
Allah rahmet eylesin. Çok iyi adamdı.
Afiyet olsun.
Ela birazdan gelir. Çok bozulacak.
Sinirden midem kasılmaya başladı.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Afiyet olsun.
Kızlar, Ela nerede?
Levent Bey'le beraber gelecekti. Gelirler herhalde birazdan.
Ha iyi.
Buyurun Zeynep Hanım. Zenan Hanım. Ela Hanım yok mu?
Gelecekler birazdan.
E iyi olur. Hayır, Hasan'a ayıp olur da.
O tepsiyi alıp kafasına geçirmek istedim resmen.
Kötü kalpli bir domuz o kız.
Mukadderat.
Ben açarım. Hoş geldiniz. Buyurun, içeri geçin.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Başın sağ olsun.
Sağ olun hocam.
Başın sağ olsun.
Başın
Dostlar sağ olsun.
Sağ ol Ela.
sağ olsun Hasan. Başınız sağ olsun.
Sağ ol yavrum.
Buyurun Levent Bey.
Hasan, yavrum bakar mısın?
Teşekkür ederim.
Ela Hanım. Teşekkür ederim. Ben almayayım. Ben bu kadar uygar olamayacağım. Bir Hasan'la konuşup gidelim.
Tamam.
Şey, Hasan...
Kalkıyor musunuz?
Sen annenle kalırsın değil mi?
Bir süre burada kalırım. Annemin bana ihtiyacı var.
Bir şeye ihtiyacın olursa lütfen ara.
Sağ olun.
Ee,
Tekrar başınız sağ olsun.
Tekrar başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Sağ olun kızlar. Çok sağ olun. Sağ olun.